Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Dünkü müjdeli Bayraktar haberinden sonra bir müjdeli haberimiz daha var. TOGG'un deneme üretimine Gemlik tesislerinde başlandı. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Gemlik tesisine gerçekleştirdiği ziyarette TOGG ile test sürüşü yaptı. TOGG'un Twitter hesabından yapılan açıklamada, bu ayki yönetim kurulu toplantımızı deneme üretimlerine başladığımız Gemlik tesisimizde yaptık. Toplantımızın ardından tesislerimizi ziyaret eden Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş ile bir istişare toplantısı ve test sürüşü gerçekleştirdik ifadeleri kullanıldı. Paylaşımda, Gemlik tesisinden görüntülerin yanı sıra Bakan Muş'un TOGG'un direksiyonuna geçerek test sürüşünde bulunduğu videoda yer aldı. Öte yandan, 29 Ekim'de TOGG tesisinin seri üretime hazır hale gelmesi bekleniyor. Fikri ve sınai mülkiyeti %100 Türkiye'ye ait küresel bir marka ortaya çıkarmak ve Türk mobilite ekosisteminin çekirdeğini oluşturmak hedefiyle yola çıkan TOGG, 2022 yılının son çeyreğinde seri üretime hazır olacak. Uluslararası teknik yeterlilik, homogolasyon testlerinin tamamlanmasının ardından 2023 yılının ilk çeyreğinin sonunda C segmentindeki doğuştan elektrikli SUV pazara çıkacak. Ardından yine C segmentindeki sedan ve hatchback modelleri üretim sırasına girecek. Takip eden yıllarda BAS ve CMPV'nin de aileye katılmasıyla aynı DNA'yı taşıyan ve 5 modelden oluşan ürün gamı tamamlanacak. TOGG, 2030'a kadar tek bir platformdan 5 farklı model üretimiyle toplam 1 milyon adet araç üretmeyi planlıyor. TOGG'un resmi Twitter hesabından yapılan paylaşımda deneme üretimine Gemlik tesisinde başlandığı belirtildi. Üretim faaliyetlerinin ve Bakan Muş'un test sürüşünün de yer aldığı bir videonun da paylaşıldığı tweette şu ifadelere yer verildi. Bu ayki yönetim kurulu toplantımızı deneme üretimlerine başladığımız Gemlik tesisimizde yaptık. Toplantımızın ardından tesislerimizi ziyaret eden Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş ile bir istişare toplantısı ve test sürüşü gerçekleştirdik. TOGG'un Gemlik tesisi, bu yılın son çeyreğinde seri üretime hazır olacak.